Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın dini haritasını keşfe çıkıyoruz. Yani dünyada hangi din nerede yaygın, kaç kişi hangi dine inanıyor, bunları konuşacağız. Düşünsenize, dünyada yaklaşık 8 milyar insan yaşıyor ve neredeyse her birinin hayatında din bir şekilde yer alıyor. Kimisi için günlük hayatın merkezinde, kimisi için kültürel bir miras, kimisi içinse sadece bir kimlik. Ama neresinden bakarsak bakalım, dinler insanlık tarihini ve coğrafyasını şekillendiren en önemli unsurlardan biri. Hadi birlikte dünya haritasını dini gözle okumaya başlayalım. Dünyada en çok takipçisi olan din Hristiyanlık. Yaklaşık 2.4 milyar kişi, yani dünya nüfusunun üçte biri Hristiyan. Avrupa'nın neredeyse tamamı, Kuzey ve Güney Amerika'nın büyük kısmı, Avustralya ve Sahra Altı Afrika'nın önemli bir bölümünde Hristiyanlık yaygın. Ama dikkat ederseniz, Hristiyanlık kendi içinde de çeşitli. Katolikler daha çok Latin Amerika, Güney Avrupa ve Filipinler'de, Protestanlar Kuzey Avrupa, Kuzey Amerika ve Avustralya'da, Ortodokslar ise Doğu Avrupa ve Rusya'da yoğunlaşıyor. İkinci sırada yaklaşık 1.9 milyar takipçisiyle İslam geliyor. Orta Doğu'nun büyük kısmı, Kuzey Afrika, Endonezya, Pakistan, Bangladeş ve Orta Asya ülkelerinde İslam dini hakim. İslam da kendi içinde çeşitleniyor. Sünni Müslümanlar çoğunluğu oluştururken Şii Müslümanlar özellikle İran, Irak, Azerbaycan ve Bahreyn'de yoğunlaşıyor. Üçüncü sırada yaklaşık 1.2 milyar takipçisiyle Hinduizm var. Hinduizm büyük ölçüde Hindistan'da yoğunlaşmış durumda. Nepal'de de çoğunluk dini ve Bali adası başta olmak üzere Güneydoğu Asya'nın bazı bölgelerinde de takipçileri bulunuyor. Budizm, yaklaşık 500 milyon takipçisiyle dördüncü sırada. Çin, Japonya, Kore, Vietnam, Tayland, Myanmar, Sri Lanka ve Tibet'te yaygın. Budizmin de Theravada, Mahayana ve Vajrayana gibi farklı kolları var ve bunlar farklı bölgelerde yoğunlaşmış durumda. Yaklaşık 400 milyon insanın inandığı Taoizm, Konfüçyanizm ve Çin, halk dini karışımı inanışlar, çoğunlukla Çin'de ve Çinli göçmenlerin yaşadığı bölgelerde görülüyor. Bunların dışında Sihizm, yaklaşık 30 milyon, çoğunlukla Hindistan'ın Pencap bölgesinde, Jainizm, yaklaşık 4-5 milyon, çoğunlukla Hindistan'da, Yahudilik, yaklaşık 15 milyon, İsrail ve dünya genelinde, Şintoizm, Japonya'da, Afrika ve Amerika yerlilerinin geleneksel dinleri gibi pek çok inanç sistemi dünya haritasındaki yerini alıyor. Dinlerin yanı sıra, herhangi bir dine inanmayan, agnostik veya ateist olarak tanımlanan yaklaşık 1.2 milyar insan var. Bunlar özellikle Çin, Japonya, Batı Avrupa ve eski Sovyet ülkelerinde yoğunlaşmış durumda. Dini haritaya yakından baktığımızda bazı ilginç detaylar göze çarpıyor. Endonezya, dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi. Yani Müslüman nüfusun en fazla olduğu ülke, Orta Doğu'da değil Güneydoğu Asya'da. Nijerya neredeyse tam ortadan ikiye bölünmüş durumda. Kuzeyi çoğunlukla Müslüman, güneyi ise çoğunlukla Hristiyan.
Hindistan, çoğunlukla Hindu olmasına rağmen yaklaşık 200 milyon Müslüman nüfusuyla dünyanın en kalabalık 3. Müslüman ülkesi. Lübnan, Orta Doğu'nun en çeşitli dini yapısına sahip ülkelerinden. Hristiyanlar, Sünniler, Şiiler ve Dürziler ülke nüfusunda önemli oranlara sahip. Güney Kore, ilginç bir örnek çünkü nüfusunun yaklaşık %30'u Hristiyan, %25'i Budist ve kalanı geleneksel inanışlar veya herhangi bir dine inanmayanlar. Dini harita zaman içinde sürekli değişiyor. Mesela, Hristiyanlık Afrika'da son 100 yılda hızla yayıldı. 1900'lerde kıtanın sadece %9'u Hristiyanken bugün bu oran %60'lara ulaştı. İslam, Avrupa'da özellikle göçler yoluyla genişliyor. Fransa'da 5-6 milyon, Almanya'da 4-5 milyon Müslüman yaşıyor. Latin Amerika'da geleneksel olarak Katolik olan toplumlar son yıllarda Protestanlığa, özellikle de evangelik kiliselere yöneliyorlar. İşte arkadaşlar, dünya dini haritası kabaca böyle görünüyor. Tabii bu çok genel bir bakış. Her ülkenin, hatta her şehrin kendi içinde de çok renkli bir dini çeşitliliği olabiliyor. Dinler, insanlığın en eski ve en etkili kültürel mirasları. Dünyayı anlamak için bu dini çeşitliliği tanımak ve saygı duymak önemli. Umarım bu video ile dünya dinlerinin coğrafi dağılımı hakkında genel bir fikir edinebilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.